Merhabalar. Sana belediye başkanımızın çok selamını getirdim. Sana güzel bir sürprizimiz var bugün. Kardeşiniz dedi ki ablam evde, annem evde, üçümüz evde, dışarı çıkamıyoruz.
Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ararım, ararım seni her yerde, sorarım ıssız bir yerde.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ki böyle beyaz masaya bile bildiriyorum bazen ki o kadar memnun kaldık hizmetlerinden, güler yüzlerinden. Artık onlar siz benim evlatlarım gibi oldunuz.
Belediye başkanımızın çok selamını getirdik sizlere.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Bugün bir tıraş edeceğiz seni.
Amca sen altı hep mi alıyorsun?
Ayağın nasıl, idare edebiliyor musun? Birkaç hareket göstermiştim sana. Yapıyor musun onları?
Ha şöyle otur. Sağ ol.
Var mı bizlerden başka bir sözün, bir isteğin?
Yok sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ellerinden öpüyorum. Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Ayşe teyze! Sana halı getirdik, kilim getirdik.
Ay Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Ve evini biraz bir yenileyelim, düzenleyelim. Makinen çalışıyor değil mi? Tamam, bak bizim çamaşırhane hizmetimiz de var. Böyle evde makinesi olmayan yaşlı, sakat, engelli vatandaşlarımızın kıyafetlerini arayıp, yıkayıp, ütüleyip gene evlerine teslim ediyoruz.
Serhat duydunuz.
Ee, psikolojik danışma hizmetimiz de e, mevcut. Psikolog hocamız da hizmetler hakkında sana bilgi versin. Öyle bir ihtiyacın olduğu zaman o konuda da yardımcı olacağız belediye olarak inşallah.
Tamam, sağ ol canım.
Tamam mı?